Bismillah elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah Allah'ın nimetlerine şükretmek Şükreden kul olmak Şakirinden olmak şu demektir 1- Nimetin Allah'tan geldiğini Asıl kaynağın Allah olduğunu bil 2- Dilin Elhamdülillah kesin 3- O nimeti nimetin sahibi olan Allah'ın şeriatına göre kullan Allah'ın razı olmayacağı bir yerde kullanma bu üç şey şükürdür nimetin sahibini bilmek, patrondan şundan bundan bilmemek dille bunu itiraf etmek, eylem olarak helal yerde, şeriata uygun bir yerde nimeti kullanmak Velhamdülillahi Rabbil alemin